Evet, her şeye başlamadan önce besmele şartı, yeme içme vesaire var mıdır? Bugüne kadarki tercümelerin temel eksiklikleri nedir? Mehmet Gökhan sormuş. Şimdi tabii yani son zamanlarda Allah'ın adına diye başladı. O zamana kadar öyle bir şey yoktu. Neyse bu bir şeydir, modadır, gelir geçer. Bir müddet sonra herkes Allah'ın adıyla der. Temel hata bu. Onun dışında Rahman ve Rahim diye tercüme etmek elbette yanlış değil de muhatap Rahman ve Rahim'in manasını bilmiyor. Bir de esirgeyen ve bağışlayan kelimesi kullanılıyor. Esirgeme ve bağışlama her insan içinde kullanılan özelliklerdir, değil mi? Ama Rahman için öyle bir anlam vereceksin ki insan için kullanılamaz. Onun için bize göre o da bir eksikliktir.
O esirgemenin bir başkasından korktuğu için koruma anlamına geldiğini söylüyor Elmalı. Kesinlikle doğru değil.
Elmalı ne diyor dedim?
Esirgeme bir başkasından koruma olur diyor. Allah kimseyi kimseden korumaz.
Ha, bak Yahya diyor ki Elmalılı Hamdi Yazır demiş ki esirgeme birini bir başkasından korumaktır. Cenab-ı Hak böyle birini bir başkasından koruma gibi bir şey olmaz yani. Onun için o yanlıştır diye değil mi ifade etmiş oluyor. Yani bize göre iyiliği sonsuz ikramı bol şeklinde verilen anlam uygun düşüyor. Tabii daha güzel anlamlar veren olursa biz de onu memnuniyetle kabul ederiz.